Herkese yeniden merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Dizinin bu akşamki bölümünde Orhun Hira'nın sık sık elini tutmaya başlayacak. Bu bir yandan da Orhun'un hoşuna gitmeye başlayacak. Hira'nın eline dikkatli bir şekilde bakarsanız Orhun'un tam kalbinin üzerinde, yakında Hira o kalbin sahibi olacak. Orhun ve Hira hiç ayrılmasın. Aralarındaki aşk bir an önce başlasın. Onları hep bu şekilde el ele görmek istiyoruz diyenler videoyu beğensin lütfen. Kısa bir süre sonra bizler onların arasındaki aşka şahit olmaya başlayacağız. Afife ise adeta kıskançlıktan kudurmaya başlayacak. Eda da buna dahil olacak. Hatta dizinin bu akşamki bölümünde bu muhteşem üçlü adeta Hira'yı gözleriyle yemeye başlayacaklar. Hira'yı çok kıskanacaklar. Orhun onun her elini tuttuğunda adeta Eda sinir krizi geçirecek. Annesi ise onu teselli etmeye devam edecek. Ama Eda bu şekilde sakin kalmayacak. İlerleyen bölümlerde Eda'yı daha farklı bir şekilde izlemeye başlayacağız. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.